Zaten İzzet kardeşim tüm Türk iş dünyasını nerede temsil ediyor? Türk iş dünyası 1 milyon 800 bin iş dünyası nerede temsil ediyor? Dünya Odalar Konseyi'nde 50 kişiden birisi olarak seçilmiş kişi olarak Türk iş dünyasını bütün dünyadaki odaların bir çatı altında toplandığı Dünya Odalar Konseyi'nde hepimizi temsil ediyor. Allah kendisine razı olsun. 5 tane OSB, bir tane serbest bölgesiyle beraber Türkiye sanayisinin çok önemli bir parçasını yerine getiriyor. Trakya'nın çekim merkezi Çorlu. Herkesi bakıyorum Türkiye'yi gezerken çoğunuz da Türkiye'nin dört bir tarafından geldiniz. Aslında tek havaalanı da sizde var ha. Trakya'da. Başka <laughs> havaalanı da yok. Odamız biraz önce söyledi. Akredite bir oda. Akredite oda ne demek? Onu da anlatayım. Biliyorsunuz otellerin yıldızlama sistemi var. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız. Dünyada da odaların, ticaret odalarının, ticaret sanayi odalarının vermiş olduğu hizmetlerin kalitesi, standardı aynı oteller gibi ölçülür değerli kardeşlerim. Uluslararası bir akreditasyon kurumu tarafından gelinir, Çorlu Ticaret Sanayi Odası'nın vermiş olduğu hizmetin kalitesi ölçülür. Kalitesi. Bugün baktığımız zaman biraz önce İzzet kardeşim söyledi, çok anlamadık herhalde. Çorlu Ticaret Sanayi Odamızın vermiş olduğu hizmet kalitesi tam 5 yıldızda. Kalitesi itibariyle tam 5 yıldızda. Peki 5 yıldız neyi itibar ediyor? Bakınız rakiplerimizi söyleyeyim. Rakiplerinizi söyleyeyim, sizin rakiplerinizi. Paris Ticaret Odası, Londra Ticaret Odası, Berlin Ticaret Sanayi Odası. Aynı standartta hizmet veriyoruz burada. Bu müthiş bir şey. Yani biz buradan tüccar, sanayici olarak hizmeti alırken bir Fransızdan, İngiliz'den, Alman'dan daha eksik hizmet almıyoruz. Hatta daha fazlasını alıyoruz. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Zaten bir kalite yönetimi sadece tek başına bir kişinin yapacağı bir iş değil. Başta yönetim kurulu başkanının, yönetim kurulu üyesi kardeşlerimin, Erdem kardeşim nerede? Erdem Noel. Görmüyorum ama Erdem kardeşimin, meclisinin, genel sekreterimizin ve çalışanların hepsinin toplam bir kalite anlayışı bu. Bizim bir düsturumuz var. İnsanın en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Bütün hedefimiz bu. Biliyorsunuz bu makamlarda, mevkilerde maalesef çok bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar var. Biz buralarda maaş falan aldığımızı zannediyorlar. Biz buradan bir geçim temin ettiğimizi zannediyorlar. Tam tersine biz burada veririz.
Burada işten, cepten, eşten, çocuktan, dostlardan hepsinden fedakarlık gerekir bu görevlerde. Peki ne kazancınız var? Bana da soruyorlar ya, Kayserili bir menfaat olmasa bu işi hiç yapmaz diyorlar. Doğru. Bir menfaat var. Ne bileyim bakayım. Şimdi ben şöyle olduğuna inanıyorum. Sizde nasıl olduğuna o size bağlı. Bir bu dünya var. Babaannemden beri yalan dünya, yalan dünya diye şarkılara da yer olmuş bir yalan dünya var. Bir de gerçek dünya var. Esas imtihan burada, gerçek dünyaya da sınıfı geçebilmek önemli. Orada da diyor ki insanın en hayırlısı insanlara faydalı olmak. Bulunduğumuz makam, mevkide bir ticaret var. Eğer insanlara faydalı bir hizmet yapabiliyorsak ne mutlu bize. Yapamıyorsak vay halimize. Sorumluluk daha fazla. İşte İzzet kardeşim de burada görev alan tüm Erdim, yönetimde, mecliste görev alan kardeşlerim bu anlayışla hizmet ediyorlar. Allah kendilerinden razı olsun.
Seslen. Buradayız efendim.
Sayın başkanlarımızın sahnede kalmalarını arz eder.
Sayın Başkanım, sizlerin adına tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.